Rıfat! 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 Kardeşim Rıfat! Rıfat!
Geç kaldık. Biz de yetemedik. Biz de yetemedik Rıfat'a.
İnsan insan derler dayı. İnsan nedir bildin mi sen? İnsan insan derler dayı. İnsan nedir bildin mi sen? İnsan insan derler dayı. İnsan nedir bildin mi sen? İnsan insan derler dayı. İnsan nedir bildin mi sen? İnsan insan derler dayı. İnsan nedir bildin mi sen? İnsan insan derler. Dayı. İnsan nedir bildin mi sen? İnsan insan derler dayı.
Yaraladı bu aşk beni. Yaraladı bu aşk beni.
Vay.
Rıfat geliyor. Rıfat, Rıfat geliyor la. Rıfat, kardeşim. İnsan insan derler dayı. İnsan nedir bildin mi sen?
Yarama bir melham çalan olmadı.
İnsan insan derler dayı. İnsan nedir bildin mi sen?
Yaralı yaralı gezdim gurbette
Rıfat. Kendine gel kardeşim.
İnsan insan derler dayı.
yaralı.
Rıfat'ım.
Yaralı gezdim dünyadan.
İnsan nedir bildin mi sen?
Kardeşim.
Şu benim derdimi bilen olmadı, olmadı vay.
İnsan insan derler dayı. İnsan nedir bildin mi sen? İnsan insan derler dayı. İnsan nedir bildin mi sen?
Sarmaşık demiştim ya size. Sarmaşıklar kendinde olmayanı hep olandan emer diye. O sarmaşıkların en acımasızıdır aşk sarmaşığı. Aşkın adını verdikleri sarmaşıktır. İnsanın özünü, üsaresini emen sarmaşık. İnsan insanın üsaresini emer mi? İnsan insanın özünü alıp gider mi?
Ah o gözler,
Peki ya gidince insandan geriye bir şey kalır mı? Kalmadı.
ah
Ne Rıfat'tan geriye bir şey kaldı ne benden.
gözler,
Dağın taşın bile dayanamadığına insan nasıl dayansın dediler.
görünce yüreğim sızlar, yaktı beni, eyledi.
İnsan taşıyamadı o yükü dediler. Emaneti yüklendi insan.
Bu yarayı yerden aldı.
Aklı yüklendi ama taşıyamadı.
Dermanına kime gideyim? Hey, kime gideyim vay vay.
Ben Hacer, yemekçi Hacer. Benim en iyi yaptığım şeydir yemek yapmak. Ama bu hayattan ne öğrendin diye sorarsanız bana, insanın da bir pişme vaktinin olduğunu öğrendim. Aynı bir yemek tenceresinin içinde kaynayan yemek gibi. İnsan ya yavaş yavaş pişiyormuş ya da pişemeden kaynayıp gidiyormuş. İçimde suçluluk duygusu kaynayan bir kazan gibi hiçbir zaman gitmeyecek. Bu hikaye ister bir divanenin hikayesi değil, ister köyün delisinin hikayesi. Ama bu bir ananın anlatmak zorunda kaldığı en acı hikaye. Vesselam.